Arkadaşlar, TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Snapchat hesap silme geçici konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, hesabı geçici silmek ile kalıcı silmek arasında çok bir fark yok. İkisi de aynı yerden yapılıyor. Ancak ufacık bir fark var. Onu göstereceğim size. İlk olarak arkadaşlar, hesabımızı geçici silmek için bakın ben buraya kopyaladım. accounts.snapchat.com. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada giriş yapıyoruz şifremizle. Kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra bu çıkıyor arkadaşlar. Buraya şifremizi yazıp devam diyoruz. Geçici olarak silmede arkadaşlar, zaten bu işlemi yaptığınızda geçici olarak siliyor hesabınızı. Ancak 30 gün sonra hesabınız kalıcı olarak silinecek diyor. Yani siz bunu silip 30 gün, 25 gün sonra açtığınızda, 26 gün, 27 gün, 30 güne kadar belirlediğiniz bir tarihte açtığınızda hesabınız tekrar geri geliyor arkadaşlar. Geçici olarak silme işlemini buradan yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi oldukça kolay. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur.